Harika bir tur olacak ama bak otobüste senin yaşında arkadaşların olacak. Bak kızım ne de dedim sana? Buraya buraya. Ercüment Bey. Hani benim yaşımda çocuklar olacaktı? Kızım bunlar da yaşlanınca çocuk gibi oluyorlar zaten. Hadi gidelim. İlk rotamız falezler. İlk rotamız falezler. Tamam Ercüment Bey. Hocam hayırdır ne olmuş orada ya? Biri düşüp öldü. Kim bilir hangi eve ateş düştü ha? Bu otobüslerinde. Hangi otobüsten? Bu nasıl örtü ya? Başka örtümü bulamadınız. Mercimelt Bey, biz bildiğiniz gruplardan değiliz. Seks gibi bir şey Ne münasebet ayol. Oo, lovely. <laughs> nasıl bir teşkilat bunlar? Seni saçlarından tutup havaya kaldırır, ikiye katlar atarım çöpe. Bıktım bu erildiğinden, bıktım. Siz de ne işveliymişsiniz. Ziyal Hanım otobüse binmek istemiyor. Kimse beni langırt takımına almadı. Yediniz beni. Sen niye binmiyorsun otobüs? Hangi otobüs? Yediniz beni. Halen Kedi yap beni. Al git kedi oldun. Biri var bu otobüste aradı. Ne yapacaksınız? Hadi otobüse gidin yatın. Ömer amca. O adamı ne oldu? On saattir teşvikli imamımdan fazla cenaze uğurladım ben bugün. Lan bu adam niye uçtu? Çok özlemişti uçmayı. Kımıldamayın diyoruz, uçuyorsunuz ya. Seviyorum.